Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde elma sirkesi nasıl yapılır böyle kısa bir video hazırladım. Videoma geçmeden önce abone değilseniz kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok çok memnun olurum. Hadi videomuza başlayalım arkadaşlar. Elma sirkesi için gerekli malzemelerimiz böyle elma kabukları. Ben elma kabuklarını kullandım. İçlerini kurutmak için güneşe serdim. Böyle ben kabuklardan yapıyorum. Yıllardır ben ki elma sirkemi evde kendim yaparım arkadaşlar. Bu üç haftalık falan olmuş sirkem. Daha önce ben işte e, kabuklardan yapmıştım. Bu da geçen yılki sirkem. Ben bunları evin bütün temizliğinde kullanıyorum. E, cam silerken kullanıyorum, yer silerken kullanıyorum, meyve sebzeyi yıkarken kullanıyorum. Sizler de evinizde elma sirkesinizi yapabilir, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi gerekli malzemeler, sadece ben elma kabuklarından yapıyorum. Siz normal elmadan da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir boş bidonumuz var. Bu bidonun içine elma kabuklarımızı dolduralım arkadaşlar. Arkadaşlar söylediğim gibi ben yıllardır elma sirkemi evde kendim yaparım. Dışarıdan kesinlikle almam. Böyle elmayı kurutuyoruz. Dış kabuklarından soyup içini kurutuyoruz. Kabuklarını böyle kullanılmayacak yerlerini, kurutulmayacak yerlerinde sirke yaparım. Ben yıllardır kendi evimde kendim yaparım sirkemi. Böyle evin bütün temizliğinde kullanırım. Meyve sebzeyi yıkarken özellikle bunları size yine video çekeceğim. Böyle e, temizlikte kullanırım, cam silerken kullanırım, her türlü kullanırım. Böyle elma kabuklarımızı bidonumuza doldurduk. Üzerine şöyle geçecek kadar su ilave ediyoruz. Şöyle suyunu ilave ediyorum. Yaklaşık beş litre kadar su koydum ben. on kiloluk bidon bidonum. Böyle içine elma kurusu yapar. Dışını da böyle sirke yaparız. Bunun bir ay bidonda beklemesi gerekiyor. Bakın şöyle üzerine ben bir tülbent örttüm. Açıkta bırakmayın. Ya kapağını kapatın ya da tülbent örtün. Şöyle bidona koyuyoruz arkadaşlar. Bir ay böyle kabuklar içinde kalacak. Bir aydan sonra da süzdürüp ben işte şöyle şişelere dolduruyorum. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Böyle bunun ağzına bez bağ kapatacağız. Bir ay boyunca bekleteceğiz. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir zorluğu yok. Sizler de evinizde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Daha sonra mesela şöyle ağzına tülbent bağladım. Bu güneşte de tutabilirsiniz. Balkona da bırakabilirsiniz. Dilediğiniz yerde, ama ılık olması önemli. Ilık bir yerde kalsın. Mümkünse güneşte kalsın veya balkonun güneş alan bir yerinde kalsın. Böyle bir ay boyunca beklesin. Bakın bu üç haftalık. Ben bir hafta sonra bunu süzeceğim. Daha sonra şöyle şişelere dolduracağım. Evin istediğiniz yerinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Başka Arkadaşlar bugün sizler için evde elma sirkesi nasıl yapılır böyle kısacık bir video hazırladım. Yapan yiyen herkese afiyet, şifa olsun. Hayırlı, mutlu günler diliyorum. İyi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.